Şimdi çözmemiz gereken problemlerden bir tanesi de şurada da aslında yavaş yavaş görüyorsunuz, çöp problemi. Çöp problemini hemen şöyle bir çöp alanı seçerek kurarak,
Aa evet. Sağlıklı alan dedin, tarım alanı dedin, çöpü dedin.
ama yakındır onlar yani sonuç itibariyle, ama şey de değil yani orası ekmek biçimi alanı değil, orası yine sanayi.
Bizim yiyecek, yemek yiyeceğimiz yerin.
O da aslında bir pislik oluşturuyor ama diğerlerine nazaran daha az oluşturuyor.
Anladım.
Meanwhile.
Beatrice kim lan? Çakal. Beatrice sen misin? Al bak, sevgilinden paket var. Gel gel, bak bak, bu çocuğu görüyor musun? Bir daha bu çocuğun yanında görmeyeceğim seni, tamam mı? Hı? Yalnız bir dakika bir dakika, o kızı öyle yapamazsın sen. Senin kafanı kırarım. Senin kafanı kırarım, gel buraya. Senin topunu alayım mı? Topunu alıp kaçayım mı senin? Ha? Gel buraya. Aldım topunu, gel. Gel. Gel, kaçıyorum, gel. Gel. Hadi. Gel. Sen indir o sopayı. İndir o sopayı, gel. Gel. Ne oldu? Ne oldu erkek? Ha? Erkek ne oldu? Dedi. Öyle mi dedi? Git hocana bir daha sor bakalım, aynı şeyi diyecek mi? Bundan sonra bu okulun reisi benim, tamam mı? Tamam mı oğlum?